Önemli duyuru. Değerli esnaflarımız, katı atıklar ve imalat artıkları çöp değildir. Çöp araçlarının alması da mümkün değildir. Katı atıklarımızı en yakın harfiyat alanına dökmek yasal zorunluluktur. Çöp alanlarına katı atık, harfiyat, imalat artığı ya da kimyasal atık ya da kurban kesip atık atanlar hakkında MOBESE sistemleri tarafından takip edilip cezai işlem uygulanacaktır. Siteler evimizdir. Lütfen evimizi ve çevremizi temiz tutalım. Uymayanları uyaralım. Sağlıkla kalın. Ankara Mobilyacılar, Lakeciler, Esnaf Sanatkarlar Odası ve Altındağ Belediyesi.